Evet arkadaşlar. Bir sonraki programımız P D Futbol. Bunu, bu, bunların hepsi zaten çoğusu sizden geldi. Yine sizden gelen bir program, başarılı bir program. Bu programda gol atma ve gol yeme skorlarına göre çalışan bir program. Şöyle küçültelim biraz. Evet. Bunda sonuçlarımız çekiliyor. Analiz yapıldıktan sonra sonuç çekme. Hatay'dan kırk altı, evet. Programımız yine aynı şekilde. Buradan maçları çekeceksiniz. Buradan bulduğunuz Dublin maçına basalım mesela. Buradan bir maç analizi veya toplu analiz de yapabiliyorsunuz. Yaptığınız analizleri buraya kaydediyor direkt otomatik olarak. Daha sonra da sonuçları çekiyorsunuz. Sonuçları çektikten sonra da istediğiniz gibi arşivleyebiliyorsunuz. Şimdi bu Dublin maçını analiz yapalım bakalım. İstediği şartları sağlamıyorsa zaten sonuç vermiyor. Sağlayan, sağlayan programlar üzerinde de bütün sonuçları veriyor. Evet, bunu şu anda gördüğünüz gibi Dublin maçı olarak buraya attı. Büyük bir olasılıkla bunda, bunda bir problem var çünkü tarihi yazmamış burada. Başka bir maça bakalım. Burada da yine gönderilen programlarda böyle bir ayrıntı vardı. Ben de bunu buraya yaptım zaten. Problem yok. Zaten çoğusu açıktır programın her tarafı. İstediğiniz gibi değiştirip kullanabiliyorsunuz. Bu da Real Sociedad Espanyol maçlarına bakalım. Bir maç analiz edelim.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi deminkinin üzerine yazdı. Çünkü deminki demek ki istediği datalar yoktu. Şu anda sonuçları burada gördüğünüz şekilde çıkartmış dört Nisan olarak bu maçları analiz etmiş. Bu maçların da yani analiz ettikten bir gün sonra sonuçları çekebiliyorsunuz. Ya da sadece şimdi sonuçları çekelim mesela. Şurada gördüğünüz yere sonuçlarını çekmek istediğiniz tarihi yazıyorsunuz. Mesela şurada bizim o tarih için sonuç çekilmiş. Ben şunları mesela sileyim. Gördüğünüz gibi sildim onu. Kayda bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, görüyorsunuz. Silindi. Burası boş olursa çekim yap, e, sonuçları çekmek istediğinizin bir önceki gününün maçlarını çekip çeker. Buraya herhangi bir tarih yazarsanız, yani mesela yazıyorum bir Nisan iki bin yirmi iki diye yazıyorum. O kendisi format olarak bu, bu formata çeviriyor. iki bin yirmi iki yıl, ay, gün olarak bu formata çekiyor. Siz bir dört iki bin yirmi iki de yazabilirsiniz. Ne yazarsanız yazın. Normal bu, şurada gördüğünüzü yazdığınız takdirde otomatik olarak buna çevirecek. Sonuç dediğinizde bakın şu anda herhangi bir sonuç yok. Gördüğünüz gibi analiz yapmış. Bu tarihtekini şimdi bir Nisan tarihindekini sonuçları çekecek buraya. Hep birlikte bekleyeceğiz. Yine aynı şekilde YouTube'da Yücel Sağlam'ın altında ilgili programı bulup altında daha fazla dediğim yerden aynı böyle bir link olacak. Bu linkten de şöyle bir şey yapıyorum. Her zaman bunu gösteriyorum çünkü diğer e, videoları izlemeyen arkadaş diyelim ki bunu izliyor. Bunu izleyince de bu sefer nasıl indireceğini bilemiyor. Buraya basıyorsun yine her zamanki gibi. Şurada daha fazla göster var. Burada indirme linki var. Ücretsiz bedava bir şekilde indiriyorsunuz. Bastığınızda böyle bir olay çıkıyor. Buradan kapatıyorsun. Başka bir şey de çıkabilir. Kapatıyorsunuz. Hiçbir zaman hiç burada çıkan hiçbir şeye evet falan veya okeylemeyin kesinlikle. Sadece şuna devam et diyorsunuz. Gördüğünüz gibi ikinci bir link açılıyor. Bunu kapatıyorsunuz. Şurayı bekliyorsunuz ve otomatik olarak bunun linki geliyor. İndir diyorsunuz ve indiriyorsunuz gördüğünüz şekilde.
Evet. Sonuçları bitirmiş. Gördüğünüz gibi bütün sonuçları buraya çekti. Ona göre de hangisinin ne olduğu burada böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi bir Nisan tarihli bütün sonuçları çekti. Bunların sonuçları çıkmamış, silinmesi gerekiyor. Şunun da, bunlar da zaten bugünkü maçlar. Bunları da yarın çekeceğiz. Bunları aldıktan sonra mesela böyle sonuçları çektikten sonra şu son çekilen sonuçtan en baş gelen sonuca Shift'e basıp böyle basılı tutuyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Arşive geliyorsunuz. Burada son, en sona geliyorsunuz. Burada ben bunları kaydetmişim mesela. Şuraya gelip şuradan sadece şunu yapıştır demeniz şu şekilde yeter. Gerisini buradaki program halleder. Gördüğünüz gibi. Okey, bu boşlukları da çıkartırsınız. Ee, nasıl çıkartırsınız? Önceden şurayı sileyim. Tekrar olmasın. Diyelim ki boşluk sileceksiniz. Onu da bilmiyorsanız. Şöyle ok durumuna geldiği zaman sağ klik yaparsınız. Sil dersiniz. Otomatik o kadar hepsini siler. Ya da diyelim üç beş tane sileceksiniz. Ok olduğu zaman aşağı doğru çekiyorsunuz. Sağ klik yapıp sil diyorsunuz ve o satırı siliyor. Böylece silinmiş oluyor. Gördüğünüz gibi artık e, çok basit bir şekilde istediğimiz zamanki sonuçları rahatlıkla çekebiliyoruz. E, sizin değerli yorumlarınızla, isteklerinizle veya bilgilerinizle daha kolay bir şekilde istediğiniz zamanki maçları analiz ettirip o günkü maçların sonuçlarını çektireceğiz ve kendimize istediğimiz gibi bir data yaratabileceğiz. Ondan sonra istediğimiz filtreleri uygulayarak istediğimiz şekilde sonuç alabilecek e, güzel Excel'lerimiz olacağını düşünüyorum. Bu programımız da bu kadardı. Çoğu yerlere dokunmazsanız programın çalışması açısından sağlıklıdır. Sonuçta herhangi bir şey yoktur. Yani şifresi falan yok. İstediğiniz şekilde de kullanabilirsiniz. Fakat çok Excel hakkında bilginiz yoksa çoğu şeye dokunmasanız iyi olur. Çünkü çoğu yerlerde formüller var. Bu formüller giderse yanlış sonuçlar verir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bol şanslar.